Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir lokma tatlısı yapacağım. Bakın çıtırtısına, muhteşem oldu. Tüm püf noktalarıyla yapmaya başlayalım. Tatlımızın ilk olarak şerbetini hazırlayalım. 4 su bardağı toz şekerimizi tenceremize alalım. Üzerine 3,5 su bardağı suyumuzu ekleyelim. Bir dilim limonu da ekleyip şeker eriyene kadar karıştıralım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Saate bakıyoruz. Orta ateşte 15 dakika kaynayacak. 15 dakika oldu. Şerbetimiz kaynadı. İçerisinden limon dilimini alıyorum. Soğuması için bir kenara alalım. Yoğurma kabımızın içerisine 4 su bardağı unumuzu alalım. Üzerine bir paket kuru mayayı ekleyelim. 1 yemek kaşığı toz şekerimi, 1 çay kaşığın ucuyla tuzumuzu ekleyelim ve karıştıralım. 2,5 su bardağı ılık suyumuzu ilave edelim. Ve iyice karıştıralım. Hamurumuzu bu şekilde iyice çırparak karıştırdım. Hamurumuzun üzerine bu şekilde kapatacağım ve üzerini saracağım. Bir yarım saat kadar bu şekilde bekleteceğim. Hamurum güzelce mayalandı. Yarım saat oldu. Şerbetimi derin bir kabıma aldım. Derin bir tavamın içerisine bolca sıvı yağımı ekledim. Küçük bir kasemin içine de sıvı yağ aldım. Bununla hamur alacağım. Kaşığımı ıslatacağım. Yağlayacağım bu şekilde. Daha sonra hamurumu alacağım. Yapışmasın diye. Hamurumu elimle şekil vereceğim. Böyle elimle sıkacağım. Oradan çıkan küçük hamurları tavama yerleştireceğim. Yağım çok sıcak olmayacak.
Ilık bir şekildeyken hamurumu bu şekilde şekil vermeye başlayacağım. Yoksa hamurumuzun dışı pişer ama içi pişmez. O yüzden çok kaynar olmayacak yağımız. Her seferinde kaşığımı yağladım. Tavamda bu şekilde karıştırarak her tarafı kızarana kadar pişiriyorum. Kızaran hamurlarımızı bir kevgir yardımıyla alalım ve şerbet olan kabımızın içerisine sıcak tatlılarımızı bırakalım. Şerbetimiz içerisinde bir dakika durması yeterli. Şerbetimizin içerisinden alıp diğer tepsimizin üzerine çıkaralım. Tatlılarımız üst üste olmasın, yumuşuyor yoksa sıcakken. O yüzden üst üste gelmeyecek şekilde tepsimize alalım. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde elimle şekil vererek ılık yağımın içerisinde kızarttım. Kızaran hamurlarımı tekrar şerbetimin içerisine alıyorum. Hamurlarımız bitene kadar aynı şekilde kızartıp şerbetimizi atalım. Tatlılarım tepsim üzerinde soğudu. Servis tabağımı aldım. Çıtırtısını duyabiliyorsunuzdur. İçerisi de bu şekilde muhteşem pişti. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.